Merhaba arkadaşlar, origami ile Pisagor teoremini ispatlamayı deneyeceğiz. Öncelikle bir A4 kağıdımızdan kare oluşturuyoruz. Daha sonra oluşan kare şeklindeki kağıdımızı önce ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra bir kez daha ikiye katlıyoruz. Daha sonra oluşan yeni küçük karemizi köşegeninden katlıyoruz. Şu şekilde bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenin tabanına paralel olacak şekilde tabanı bir üçgen katlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle tuttuğumda. Daha sonra açıyoruz kağıdımızı. İçeride küçük bir kare oluştu. Şimdi bu karenin dışında kalan çerçeveyi içe katlıyoruz. Ve katladığımız kısımları keskinleştiriyoruz. Yani sadece karemiz gözüktü. Keskinleştirdik. Kağıdımızı açıyoruz. Şimdi kağıdımızda dik üçgenler oluşturacağız. Şu şekilde kağıdımızın 4 tane, şurada 2 tane dik üçgen, şurada 2 dik üçgen, burada 2 dik üçgen, şurada 2 dik üçgen olacak şekilde 4 adet dikdörtgen. Bu dikdörtgeni köşegeninden katlıyoruz. Şu şekilde. Şuradan, şuradan, şu köşegenden katlıyoruz. İçe katlı 4 üçgen. Şuradan baktığımızda ise bir karemiz oluştu. Şimdi bu karemizin bir kenarına C dedik. O halde bu karemizin alanı ne olur? C kare olur. Şimdi bu dik üçgenlerden bir tanesinin kısa kenarına B, uzun kenarı da şu şekilde gösterirsek, yani ortadaki küçük karenin bir kenarı ve üçgenlerin kısa kenarı. Tamam. <laughs> Nasıl tamamlayacağım cümleyi bulamadım.
Bu kenara C dediğimizde oluşan bu karenin alanı C kare. C kare dediğimiz alan elimizdeki tüm kağıttan 4 tane dik üçgenin çıkmasıyla elde edilen alan. 4 tane dik üçgen çıktığında elde ettiğimiz alan C kare. Şimdi 4 tane dik üçgeni şuradan 2 tanesi ve şuradan 2 tanesini çıkarırsak yine aynı alana sahibiz ve bu sefer alanımız şuradaki alan A kare kadar, buradaki alan B kare kadar. Bu durumda A kare artı B kare de aynı alanı veriyor. A kare artı B karenin C kare eşit olduğunu görebiliyoruz.